Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor. Balıkçı Hasan geliyor, oltasına atıyor. Kırmızı balık dinle sakın yemi yeme. Balıkçı Hasan tutacak, sepetine atacak. Kırmızı balık kaç kaç balıkçı Hasan tutacak sepetine atacak Kırmızı balık kaç kaç kırmızı balık kaç kaç Kırmızı balık gölde kıvrıla kıvrıla yüzüyor Balıkçı Hasan geliyor oltasını atıyor Kırmızı balık dinle sakın yemi yeme, yeme. Balıkçı Hasan tutacak sepetine atacak kırmızı balık kaç kaç kırmızı balık kaç kaç Kırmızı balık gölde